Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte, yani sizler birlikte değil, annemle birlikte dışarı çıkıyoruz canım. Annemi göstereceğimi sandınız değil mi? <laughs> Annemle birlikte dışarı çıkıyoruz. Yani gezeceğiz. Bilmiyorum, belki alışveriş de yaparız ama ya da ben onu yaptırırım daha. O büyük yapacağım alışverişi belki bugün yaptırırım bazılarını. Ne de belki almam, bilmiyorum. Ama aldırırım yani. Neyse canım, hazırlanalım. Ya hiç şey yapmakla uğraşamam ama size kıyafetimi göster. Şöyle yapıp direkt şey yapsam olmaz mı yani? Hazırlansam olmaz mı şöyle yapıp? He? Yani kıyafetimi giyeceğim sadece, gerçekten ne olur. Hadi o zaman. Evet canlarım. Böyle basic kombin giydim. Bu ikisini giyiyorum yani günlük. Şimdi saçımı makyajımı falan yapıp geliyorum. Arkadaşlar vazgeçtim. Şöyle siyah bir kot giymeye karar verdim. Canlarım şöyle çantamı da alayım. Deodorantımı sıkayım. Kararsızlıkla çantamı almaktan vazgeçtim. Ben hazırım canlarım. Şimdi birazdan sizi de alıp çıkacağım. Bu arada kullandığım şampuanı sormuşsunuz yorumlarda. Saçım çok güzel olduğu için. Şu Kapitol var ya, ama turuncu olan arkadaşlar. Onun iki üç türü var. Ee, Kapitol e, yıpranmış ve boyalı saçlar için olanı kullanıyorum. Bazen pembesini kullanıyorum ama bu daha iyi de oluyor yani. Güzel yani. Reklam yok. Sordunuz, söyledim. Üstüme de şunu giydim, yağmur yağdığı için hava biraz serin. Üstüme de bunu giydim canlarım. Ben şimdi çıkıyorum. Bilmiyorum, videoyu burada kapatmayacağım. Yani kapatacağım şimdilik ama paylaşmayacağım. Belki orada da çekerim diye düşünüyorum. Ya da yok, direkt kapatıyorum canlarım. Evet canlarım, nasıl olmuşum yorumlar yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.